Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim. 99 Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün SPX 6900'e bir göz atacağız. Çünkü SPX 2 doları geri kazanma yolunda gibi görünüyor. Doğru duydunuz. SPX için 2 dolar hala görünürde olabilir ve bugün bu tokeni derinlemesine inceleyeceğiz. Ancak videoya başlamadan önce henüz yapmadıysanız aşağıdaki abone ol düğmesine tıklayarak bu tür güncellemeleri kaçırmamanızı rica ediyoruz. SPX 6900 çılgınlık yaratırken SPX'in heyecanını devralabilecek ve hatta belki de bir sonraki yükselen token olabilecek yepyeni bir kripto ön satış projesi var. Bu SPX 69 değil, token 6900 ve bu son birkaç saat içinde başlatılan yepyeni bir ön satış projesi. Şimdiden 47 bin dolar topladılar ve bir gün 15 saat içinde fiyatlarını artıracaklar. Cüzdan bağlayıp ETH veya stablecoin'i SPX token ile takas ederek kripto veya kart ile şimdi satın almak mümkündür. Bu proje ilgi görüyor ve bir sonraki büyük oyun olabilir. 5 milyon ABD doları sabit bir üst sınırları var. Başlangıç fiyatı ve bu da son fiyat olacak. Yani tekrar söylüyorum, şimdi satın alırsanız çok daha ucuz bir fiyata girmiş olursunuz. Görünüşe göre bir tür üründe çıkacak. Bu tokenomiklerin bir dökümü. Bu tokenin gerçekten havalı, zeki ve kripto havası var. Bu bir sonraki büyük kripto olabilir. Araştırmak isterseniz aşağıdaki açıklamada bağlantısını paylaşacağım. Ama SPX 6900'e geri dönelim ve 2 dolarlık bir fiyat etiketi görüyoruz. SPX fiyat tahminleri geri çekiliyor. 2 dolarlık fiyat hedefi hala görünürde mi? Ayrıca burada BTC Bull'u görüyoruz. Eğer kanalın abonesiyseniz BTC Bull hakkında çok fazla konuştuk. Ve BTC Bull ile ilgili haberimiz şu ki o da ön satışlarını uzattıkları. Dün satın alabileceğiniz son gündü ama görünüşe göre 7 gün daha eklemişler. Eğer ilgileniyorsanız bu ön satışı da kontrol edebilirsiniz. 7,8 milyon dolar topladılar ve bu token'ın sahipleri ücretsiz Bitcoin airdrop'u alacaklarını belirtiyorlar. Aşağıdaki açıklamada BTC Bull ve SPX token'ına bağlantı vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Tamam, SPX 6900 piyasasının gün içinde yaklaşık %1 arttığını görebiliriz. Daha önce daha yüksek bir artış vardı. Ancak biraz kar realizasyonu gerçekleşmiş gibi görünüyor. Haftalık olarak yaklaşık %6 artış olduğunu ve aylık olarak %24'ün üzerinde artış olduğunu görebiliriz. Ayrıca SPX ile ilgili dikkat çekici bazı gelişmeler var. Son zamanlarda çok şey oldu. En son Binance Futures listelemesini gördük. Bunun arkasında bir ivme var ve daha merkezi borsalara girdiğinde bu coin uçabilir. Topluluk bu konuda iyimser. Tabii bu bir kesinlik değil. Hepsi kendi fiyat tahminlerine sahip ancak 2 dolarlık fiyat hedefinin SPX için bir sonraki büyük hedef olabileceği konusunda fikir birliği olanlar da yok değil. Tekrar ediyorum, güçlü topluluk, güçlü meme yani sağlam. 4,50 dolar gördük. Tekrar ediyorum, kripto piyasaları toparlanırken birçok çılgın fiyat tahmini ortada. Bitcoin 107'nin üzerinde, Ethereum bugün erken saatlerde yaklaşık 2500 dolardı. Solana, XRP, Pi Network her şey trend.
Trendde. Altcoin'ler trendde. Bu bir altcoin sezonunun başlangıcı olabilir. SPX 6900 ile ilgili en son ve en önemli haberleri almak istiyorsanız aşağıdaki abone ol düğmesine tıklayın. Böylece hiçbir şeyi kaçırmayın. Video bitmeden önce Best Wallet'a bakabilirsiniz. Anonim kripto cüzdanıdır ve doğrulama, kimlik veya KYC olmadan hesap oluşturmanıza olanak tanır. Anonim, saklama hizmeti sunmayan kripto cüzdanı ve videoda burada sona eriyor. Her zamanki gibi bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Bu kanalda ele aldığımız kriptolara para yatırmayı düşünürseniz önce daima kendi araştırmanızı yapın. Ve tekrar hem BTC Bull hem de Token 6900 token için ön satış projeleri için kolaylık sağlamak amacıyla bağlantılar aşağıdaki açıklamada yer almaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.